Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular bildiğiniz gibi dün Bitcoin'de çok güzel bir kırılımla karşı karşıya kaldık. Yaklaşık elli bir bin beş yüz dolar üzeri kırıldı. Şimdi ne yapmamız lazım? Şimdi olası hedefler bizim için neresi? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Ethereum teknik analizi yapacağız. Ethereum'da hangi seviyeler önemli? Ethereum'da şu an izlememiz gereken strateji ne olmalı? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Cardano A D A'yı da bugün sizlerle konuşmak istedim. Cardano A D A'da çok istenen bir altcoin'de son durumlar neler, hangi seviyeler bizim için önemli? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından ısı tahtalarında hangi seviyeler bizim için yoğun alım emirleriyle dolu ve hangi seviyelerde satış emirleri var? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin Dominans, Total iki ve A B D dolar endeksine değinip videoyu bitirmiş olacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünkü kırılım bizim için çok önemliydi ve bunu ben dünkü ve ondan önceki gün videolarımda söylemiştim. Olur da elli bir bin beş yüz dolar üzeri bir kapanış görürsek olası geri çekilmeler bizim için değerlendirilebilir olur demiştim ve şu anda gördüğünüz gibi bir geri çekilme görüyoruz. Hatta elli bir bin beş yüze tam milimetrik bir iğne atıp geri yukarı yükseldiğinde görüyoruz. Şimdi ufak bir geri çekilme mevcut piyasada. Peki şu saatten sonra Bitcoin'de izlenebilecek strateji ne, neler olabilir bizim için? Bildiğiniz gibi elli bir bin beş yüz dolar bizim için önemli bir dirençti ve dün üzerinde günlük ve haftalık kapanış yaparak biz bunu kırdığımızın bir nevi teyidini aldık. Şu anda üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Şimdi izlenebilecek strateji ne olmalı? Yani bakın bu bölgeler bizim için gerçekten önemli bölgeler. Ben iki üç ay sonra bu fiyatları dört gözle arayacağımıza inanıyorum. Şimdi bu bölgeden stoplu bir şekilde değerlendirilmiyorsa hangi bölgeden değerlendireceksin? Günlük ve haftalık kapanış bir seviyenin üzerinde geldi. Bu seviyede bizim için çok önemli bir dirençti. Bu direnci aştıktan sonra geri çekilme de geldi. Hani bundan e, güzel bir setup bizim için daha ne olabilir? Benim düş- düşünemiyorum. Yani şu şekilde söylemem lazım. Şimdi olur da Bitcoin almak istiyorsanız bizim için kısa vadede ilk desteğimiz elli bin beş yüz dolar seviyeleri, seviyeleri elli bin beş yüz dolar seviyesi bizim için önemli bir destek halinde çalışacak. Bu seviye e, kırılmadığı sürece kısa vadede sıkıntı yok diye düşünüyorum. Aynı şekilde orta ve uzun vadede bizim için önemli bir seviye. Orta vadede kırk yedi bin seviyesi. Olur da kırk yedi bin seviyesi e, ne geri çekilme görürsek bu bölgelerden muhtemel yukarı yönlü bir tepki bekliyorum. Aynı şekilde bizim için son kale olarak kullanılabilecek bölge kırk üç bin beş yüz dolar seviyesi. kırk üç bin beş yüz dolar altında bir kapanış görmediğimiz sürece hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın bunu söylüyorum. Şimdi bu bölgeden stoplu bir şekilde değerlendirdiniz diyelim. Bu bölgeden stoplar hangi seviye olmalı? Orta vade yatırımcılar için kırk yedi bin seviyesi güzel bir e, destek diye düşünüyorum ben. Aynı şekilde uzun vade yatırımcılar için e, kırk üç bin dolar seviyesi, kısa vadeciler de elli bir bin beş yüz dolar altına stop koyarak ya da şu şekilde elli bin beş yüz dolar altına stop koyarak ilerleyebilirler diye düşünüyorum. Buradan sonra bizim artık potansiyel hedefimiz yukarı yönlü bir momentum gelmesiyle birlikte elli dört bin dolar civarları olabilir. Yani bakın şunları söylemek istiyorum. Şu an önünüzde gerçekten güzel bir setup var. Yani oyun planı gerçekten güzel. Bir direnç kırıldı. Üzerinde haftalık ve günlük kapanış yaptık. Bir geri çekilme gördük. Hani bu bizim için değerlendirilebilir bir şey olması lazım. Ben zaten iki gün önceki videomda da söylemiştim. Bu bölgeler bizim için önemli bölgeler. Bu bölgenin kaybedilmemesi lazım. Yani şu şekilde, aynı şu şekilde çizmiştim ben. Ee, şöyle söylemem lazım. Böyle çizmiştim. Olur da bir geri çekilme görürsek yukarı yönlü bir momentum bekliyorum diye bu bölgelerden geri yukarı yönlü momentum bekliyorum. Bizim için piyasanın kader noktası neresi diye sorarsanız elli dört bin dolar civarı. Şimdi price action bazlı bakacak olursak elli dört bin bizim lower high seviyemize denk geliyor. Yani elli dört bin seviyesine kadar bir yükseliş, elli dört bin seviyesi piyasanın karar noktası olacak diyebilirim ben. elli dört bin seviyesi aşıldıktan sonra son kale, yani elli yedi bin seviyesi de aşılırsa gerçekten piyasa acayip pozitif olur. Fakat şu anda pozitif dediğim gibi, yani elli bir bin beş yüz dolar üzerinde tutunduğumuz sürece piyasa pozitif olmaya devam edecek. Dediğim gibi kısa vadede verdiğim destek ve dirençleri takip etmenizde fayda var. Şu şekilde söylemem lazım. Kısa vadeciler için elli bin beş yüz, orta vadeciler için kırk yedi bin seviyesi ve uzun vadeciler için de kırk üç bin seviyeleri bizim için önemli destekler halinde çalışacak. Fiyatın maksimum olur da elli bir bin beş yüz dolar kaybedilirse ben fiyatın maksimum artık kırk yedi bin dolarlara geri çekileceğini düşünüyorum. kırk yedi bin dolarlardan yukarı yönlü bir momentum bekliyorum. Olur da yoluna devam ederse hiç beklemeden ilk dirençle karşılaşacağımız yer elli dört bin dolar seviyeli, seviyeleri, elli dört bin dolar seviyesinden olası bir geri çekilme görebiliriz. Bunların da takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Bitcoin'de oyun planım bu, setup'ım bu. Sizinle paylaştım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Arkadaşlar Ethereum'da da gördüğünüz gibi bizim oyun planımız hangi seviyede kurulu olması lazım? dört bin dolar bizim için önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacak. Bakın Ethereum'da dört bin dolar üzeri bir kapanış görmemiz lazım. dört bin dolar üzeri bir kapanış göremediğimiz sürece Ethereum'da ben rahatlama olacağını sanmıyorum. Ethereum'da olur da dört bin dolar üzeri bir kapanış görürsek planınızı bu şekilde ayarlayabilirsiniz. dört bin dolar kırılırsa olası geri çekilmeler dört bin dolara doğru bizim için bir alım fırsatı olabilir. Aynı şekilde düşüşlerde destek bulabileceğimiz ilk bölge şu şekilde üç bin yedi yüz bölgesi ve bizim için orta vadede destek bulabileceğimiz bölge üç bin dört yüz otuz iki dolar bölgesi. üç bin dört yüz otuz iki dolar bölgesi kaybedilmediği sürece ben Ethereum'da bir sıkıntı görmüyorum ve üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz ve üç bin dört yüz dolarlara doğru geri çekilmeler bizim için altın değerinde olur fakat pek geleceğini sen sanmıyorum artık. Şu şekilde söylemem lazım. üç bin yedi yüz dolara kadar geri çekilme bizim için olumlu olur diye düşünüyorum. Bu bölgeler geri değerlendirilebilir. Aynı şekilde olur da yukarı yönlü momentumunu devam ettirirse Ether, Ethereum. Şu şekilde söylemem lazım. dört bin dolarlar bizim için önemli bir direnç. Olur da dört bin dolar aşılırsa ve üzerinde tutunduğunu görebilirsek bizim için bir sonraki potansiyel hedefler dört bin dört yüz dolarlar olur. Bunların da takip edilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi hemen süper trend bazlı bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi süper trendde üç bin yedi yüz altmış dört dolar altına inmediğimiz sürece bir sıkıntı görmüyor, görmüyorum. Yani üç bin yedi yüz altmış dört doların altına inersek bir satış baskılarıyla karşılaşabileceğimizi anlarız. O yüzden üç bin yedi yüz altmış dört dolarlar bizim için önemli bir destek halinde çalışacak. Aynı şekilde hareketli ortalama bazında bakmak istiyorum. Hareketli ortalamalar da yukarı yönlü eğimini veriyor. Bunlar da bizim için gayet olumlu durumlar diye düşünüyorum. Bunları da kesinlikle takibe almanız lazım. Ethereum'la ilgili de oyun planım bu. üç bin altı yüz ve üç bin dört yüz dolarlar bizim için önemli bir destek halinde çalışacak. Bu bölgeler değerlendirilebilir. Aynı şekilde olur da dört bin dolar yukarı yönlü kırılırsa dört bin dolara olası geri çekilmeler ve üzerinde bir tutunabilirlik görebilirsek dört bin dolardan değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ethereum'da sonbaharda hedefi minimum beş bin dolar, maksimumda altı bin altı bin beş yüz dolar arası bir fiyat aralığı bekliyorum Ethereum'da. Yani şu fiyatlar e, gerçekten Ethereum'un kendi fiyatı olmadığını gösteriyor bize son zamanlarda. Gördüğünüz gibi e, yükselişlerine son hız devam ediyor Ethereum. Ethereum'la ilgili diyeceklerim de bunlardı. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Cardano A D A analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Cardano A D A'da son durumlar neler? Cardano A D A ne yapmak istiyor? Bunlar hakkında konuşalım. Şimdi Cardano A D A'da son on iki saat itibariyle bir sıkışma görüyoruz. Bir aşağı yukarı hareket görüyoruz. Peki Cardano A D A'da izlenebilecek strateji ne olması lazım? Olur da şu şekilde söylemem lazım. iki bin iki nokta yedi dolar bölgelerine geri çekilmeler bizim için çok güzel olur. Gördüğünüz gibi fiyat bu bölgeye ne zaman geldiğinde kendine bir destek bulmayı başarıyor ve bu bölge bizim için önemli bir talep bölgesi olduğunu görüyoruz. Kısa vadede de iki nokta seksen iki doların kaybedilmemesi lazım diye düşünüyorum ben. Aynı şekilde yükselişlerde üç nokta bir dolar üzeri bir kapanış bizim için çok güzel olur. Yani kısacası bu e, turuncu kutunun üzerine geçebilirsek bu bizim için çok önemli olur diye düşünüyorum ben Cardano A D A açısından ve bundan sonra potansiyel olarak hedefleri üç nokta dört dolarlar olabilir diye düşünüyorum Cardano A D A'da. Cardano A D A'da izleyeceğim stratejide bu şu şekilde bir hareket görürsek Cardano A D A'da değerlendirilebilir. Aynı şekilde şu şekilde bir hareket görürsek de değerlendirilebilir diye düşünüyorum ben. Süper trende bakacak olursak süper trendde de iki nokta yetmiş yedi dolar kaybedilmediği sürece bir satış baskılarının oluşmayacağını görüyoruz. Yani iki nokta yetmiş yedi dolar bizim için önemli bir destek halinde çalışabilir Cardano A D A'da. Aynı şekilde hareketli ortalama bazında bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Bu da bizim için gayet olumlu bir durum. Hareketli ortalamalar bütün eğimini yukarı yönlü vermiş. Cardano'da A D A'da izleyeceğim stratejide bu. Bunları da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı tahtalarına bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ısı tahtalarında son durum neler diye sorarsanız bana elli iki bin dolar civarında çok yoğun satıcı emirleri olduğunu görüyorum. Yani elli iki bin dolarlar bizim için önemli bir direnç halinde çalışacak. Başlangıçta aynı şekilde ondan sonra elli dört bin ve elli beş bin dolar bandı bizim için çok önemli bir direnç bölgesi. Yani kısacası fiyatın elli yedi bin dolar üzerine atması lazım. Bitcoin'de yeni bir rekor beklentisi oluşması için elli yedi bin dolar üzerine atmak bizim için olumlu olacaktır. Aynı şekilde şekilde söylemem lazım. Düşüşlerde kırk yedi bin kırk sekiz bin bandı ısı tahtalarına göre de alıcı emirleriyle dolu bir bölge. Bunların da düşüşte değerlendirilmesi lazım ve ondan sonra son kale olarak kullandığımız bölge kırk iki bin kırk üç bin dolar bandı bizim için çok önemli destekler halinde çalışacak. Olası sert düzeltmelerde bunların da takip alınması lazım diye düşünüyorum. Bunları da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin dominans ve Total iki grafiğine değinelim. Evet arkadaşlar, Golden Cross otomatik botu son e, hızıyla işlemlerine devam ediyor. İlk başta BitTorrent'te satış verdi ve BitTorrent düştü. Aynı şekilde E O S'a girdi ve E O S yükseldi. Ve ayrıyeten yapay zeka sinyalleri on sinyallerin sadece birinde e, kar yakalamaya çalışmıyor. on sinyalin onunda da kar yakalamaya çalışıyor bizim için. Ve ayrıyeten yapay zeka en son satışlarındaki kar oranları Link'te yüzde sekiz, I O T'da yüzde kırk sekiz, Kava'da yüzde yirmi ve BitTorrent'te yüzde on yedi karları var. Siz de bunlardan tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız e, kanalın videonun yorumlar kısmında Golden Cross Telegram linkini bulabilirsiniz. Şimdi size hemen geri videoyu bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dominansta bir düşüş hala bizim için mevcut. Dünkü yükselişte ufak bir yeşil mum yaktık ve bu yeşil mum da zaten Bitcoin'de yeni bir direncin kırılmasına sebep oldu. Bize Bitcoin'e giren para bir günlüğüne olsa da arttı. Şu an hala Bitcoin'den bir para çıkışı olduğunu görüyoruz. Bu paranın ben yavaş yavaş N F T'lere aktığını düşünüyorum. Zaten akmaya devam ediyordu. Fakat hala N F T'lere akıyor diye düşünüyorum ve altcoin'lere zamanla yayılacak diye düşünüyorum. Şimdi dominansta tepki bulabileceğimiz bölge kırk bölgesi, kırk bölgesinden yukarıya yönlü bir hareket görebiliriz dominans açısından ve bundan sonra Bitcoin'e giren paranın bizim için daha çok olduğunu anlayabiliriz altcoin'lerin nazaran. Aynı şekilde dominansta şu şekilde söylemem lazım. Yani kırk dokuz üzerine atabilirsek Bitcoin'e gerçekten o saatten sonra güzel hareketler beklenebilir diye düşünüyorum ben. Aynı şekilde bu bölgede otuz dokuz yirmi beş bölgesi de altcoin'lerin bir tık hareketleneceği bölge, bunların da takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Total iki grafiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, Total iki bazında bakacak olursak Total iki gördüğünüz gibi önemli bir dirence geldi bizim için. Kırmızı bölgeye. Bu bölgede ne yapmamız gerek altcoin'lerde? Bildiğiniz gibi altcoin'lerde Total iki bazında minor altcoin'lerde önemli bir dirence geldi, gelindiyse ve dominans açısından güzel bir desteğe gelindiyse altcoin'lerde stopları yukarı çekmenin bir güzelliği olabilir sizler için. Aynı şekilde ufak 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 kar alımlarına da bakılması lazım diye düşünüyorum ben. Olur da bu kırmızı bölge yukarı yönlü kırılırsa o bölgeden sonra geri altcoin'lere giriş sizin için daha mantıklı olabilir. Çünkü bu bölge Total ikinin red yiyebileceği bir bölge. Fakat bu bölgeyi hiç red yemeden direkt aşabilir. Son zamanlarda bildiğiniz gibi N F T ve altcoin'lere çok fazla bir rağbet var. O yüzden para akışı fazla. Ee, bu grafiğe göre dediğim gibi yukarı yönlü bir kırılma görebiliriz. Buna göre kendi stratejinizi belirleyin. Aynı şekilde bir nokta on dokuz seviyeleri bizim için önemli seviyeler. Bu seviyelerin Kaybedilmemesi lazım diye düşünüyorum. Total ikide olur da biz kırmızı bölgeyi aşarsak ve mor trendin üzerine atarsak bu çok olumlu olur diye düşünüyorum. Minor altcoin'ler açısından ve yavaş yavaş major altcoin'ler açısından da son zamanlarda hareketler görebileceğimizi e, düşünüyorum. Bunların da takibe alınmasında fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden A B D dolar endeksine değinelim. Arkadaşlar dün demiştim zaten A B D dolar endeksi bizim için önemli bir desteğe geldi. E, yukarı yönlü tepki alması muhtemeldir diye ve gördüğünüz gibi A B D dolar endeksi yükselmeye devam ediyor. Bu saatte ne yapmamız lazım? Dolar endeksi açısından A B D dolar endeksine olan karşı piyasalarda e, bir nevi e, kar alımına bakılması lazım diye düşünüyorum ben. Çünkü dolar endeksi buradan sonra eğimini geri yukarı yönlü verebilir. Bizim için şu şekilde doksan iki nokta seksen yedi seviyelerine kadar. Aynı şekilde kripto para piyasasında da biraz daha baskı oluşabilir A B D dolar endeksi açısından. Bunlara da dikkat edilmesi lazım diye düşünüyorum ben. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.